Number1 TV'de devam ediyoruz Bengü'yle beraber. Biraz sonra programımızı noktalayacağız ama gönül isterdi ki tabii ki neden noktalıyorum? Yani noktadan çok hoşlanmıyorum. Virgülle böyle bağlamak, hani sabaha kadar virgülle bağlayabilirdik. Gerçekten çok cici, çok sevimli, çok sempatik biriymiş yahu.
Teşekkürler.
Hiç böyle görünmemişti gözüme falan diyor.
Aa, hiç ben öyle sert mizaçlı mı görünüyorum yoksa? Hmm.
Ya estağfurullah, hiç öyle değilsin. Peki şimdi programımızın sonuna doğru geliyoruz.
Hı hı.
Son olarak şunları sormak istiyorum. Peki. Evlenmeyi düşünüyor musun? <laughs> Yok yok estağfurullah, öyle bir şey yok. Özel hayatında teknolojiyle aranın iyi olmadığını söylemiştin.
Evet, yani hani öyle bir kabiliyetim yok çok fazla. Aslında başarabilsem tabii ki isterim ben de.
İster miydin yani?
Yani yenilikleri takip edeyim ama hani bilgisayar kullanırken bile ufak tefek hatalarım olabiliyor.
Değil mi? Çok iyiymiş. Sen şey hatırlattın bana, Bülent'i hatırlattın. VJ Bülent. Ona da sevgiler buradan. Burada konuşurken mail adresi veriyorum.
Evet sevgiler.
Baktım öyle suratıma. Mail mi?
Yok, o kadar değil ben.
Yemin ediyorum teknolojiyle aram hiç iyi değil. Dedi sakın dedi bana dedi şey yapma dedi.
Yok, ben o kadar değil. Hayır, mesela diyelim bir tane kamera aldım diyelim. Onun hani bağlantılarıydı falan, hani o buklet'i açıp okumak bile çok benim yoruyor beni.
Anladım ya.
Hani birileri böyle hazır getirip şey yaparsa ben... <laughs> Evet, kullanıyorum.
Otomobil kullanıyor musun peki? He. Alo.
Gördüğünüz üzere lütfen.
Estağfurullah. Şimdi orada belki biz bilemeyiz bunu biz.
Burada gerçekten ben kullanıyorum da ilk baştaki hareketler benim değil.
Öyle mi? <laughs> Onları ben yapıyorum. Değil mi?
Benim değil.
Stunt ben.
Bugüne kadar sakladığım büyük bir özelliğimi ortaya <laughs> çıkardım diye.
Diye böyle gidiyor musun? Araba da araba değil zaten.
Çok zor.
Yani o ne olduğu da belli değil.
Müthiş, çok zor bir araba bir kere. Direksiyon hakimiyeti çok zor. Bayağı zorlandım.
Eskiden şeymiş sanki, seyyar dürümcüymüş.
Ya.
Arabayı sana böyle dürümcünün söküp stickerları sana getirmişsin imajı.
Kız ama bayağı bir yol almış. Baksana araba çamur içinde.
Tabii tabii, gayet güzel.
Evet.
Vay be.
Değişik.
Değişik bir video klip hakikaten de.
Tuttuğunu koparan bir kız yani.
Vay be.
Buradaki.
Peki seninle ilgili şöyle bir şey merak ediyorum. Bu şahsi bir sorumdur.
Hı hı.
Dur. Onu sormadan önce dur bak unutuyordum.
Sorumdur.
Dur.
Dur.
Dur bir dakika, nerede? Heh. Şimdi izleyicilerimizden sana sorulan sorular var. Bak heyecanlandım. Şahsi soruyu boş ver, onu ben bir ara sorarım. Peki. Efendime söyleyeyim. Melih demiş ki, Melih Tunalı. Çok güzel bir parça. Bengü'nün yeni imajı çok güzel. Bengü'nün bir numaralı hayranıyım. Bengü her şeyden önce gelir benim için.
Teşekkür ederim.
Telefonda 500'lü geçkin resmi var. Ayrıca odamın duvarları Bengü posterleriyle dolu.
Oh ne güzel.
Alo. Ağa var oğlum.
Ya öyle deme sakın öyle deme. <gasps> Çok ayıp.
Yok.
Melih'ciğim. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Bu çok kaka bir kızmış diye böyle.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Yok yok.
Ben çok mutlu oluyorum.
Vallahi.
O zaman hazır buna değinmişken bir şeyin müjdesini de vereyim. www.bengu.com.tr yaklaşık 3-4 gün içinde açılıyor.
Sen?
Ben bu ismi satın alamamıştım ama bu albüm çıkmadan önce tesadüfen bulunca hemen tekrar bu isim adına bir internet sitesi yapıldı.
Hı hı.
Bitme aşamasında.
Tüh be.
Bütün herkesi oraya bekliyoruz.
Peki.
Şu anda çünkü internette benim adıma yapılmış bir sürü fan club var.
Çok çok güzel. Hepsine teşekkür ediyorum. Çok başarılı şeyler yapmışlar. Ama aynı zamanda onları kendi siteme de bekliyorum. Birebir buluşup görüşmek için, paylaşmak için, hep birlikte bir şeylerden haberdar olmak için.
Peki o zaman sıradakine geçiyorum. Çok kısa bunları yapacağım çünkü programımızı yönetmenimden bir küçük uyarı aldım.
Peki.
Bengü'nün yeni albümü çok hoş. Bundan önceki albüm de çok güzeldi ama bu bence daha bir güzel. Yani albüm, pardon, yeni albüm çok ses getirir bence.
Ne güzel.
Seni tebrik ederim Gülsen. Bengü'nün hastasıyım, bayılıyorum, mükemmel, müthiş bir bayan, şeker buluyorum.
Sağ ol Gülsen.
Gezegen adlı şarkısına gelince mükemmel ötesi demiş. Peki gerçekten çok güzel bayan, her şeyden önce sesi güzel. Gezegen parçası çok hoş. Arkadaşlar zaman buldukça dinliyoruz. Bir gün evlenirsem Bengü gibi biriyle evlenmek isterim. Ali Kemal Boz.
Ne güzel bir şey bu. <laughs> Bunu yakalamak zordur çünkü, değil mi?
Sonuncuyu da soruyorum.
Hani evlenilecek kız olmak.
Değil mi? Ama kesinlikle öylesin diyormuşum ben de.
<laughs>
Nereden biliyorsam. Her şeyini pardon. Her şeyini beğeniyorum. Özellikle de albümdeki resimleri çok ilgimi çekti. Tatile gidemeyenler için tatil tadında bir albüm.
Oh ne güzel.
Aykut söylemiş bunları. Hangi plaja gitsem Bengü'yü görürüm. Acaba bunu soru olarak mı sormuş yoksa ben hangi plaja gitsem Bengü'yü görüyorum orada dinliyorum gibi mi sormuş, onu tam bilemiyorum çünkü göndermiş bizlere.
Gibi. Evet, ben onu tam olarak anlayamadım ama
Ben de tam anlayamadım ama Kumburgaz'a gitsen kesinlikle Bengü'yü görür. Silivri, Kumburgaz. Oğlum ne Kumburgaz'ı? Çeşme'ye gideceksin göreceksin. Bengü'yü sen de bana mı soruyorsun? Ayıpsın ya. Peki. Peki Bengü, çok teşekkür ederim programa.
ben teşekkür ederim. Çok çok eğlenceliydi.
Gerçekten çok keyif aldım. Çok sağ ol.
Sana da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah nice 75. programlar, 750.
Değil mi?
programlar olsun.
Aman!
Number One TV'ye de çok teşekkürler.
Çok sağ ol.
Yolun başarılar diliyorum.
Biz de sana. Biz de sana teşekkür ediyoruz. Buraya geldiğin için, beni kırmadığın için de çok çok teşekkür ederim.
Çok mersi. Estağfurullah.
Tanıştığımız için de çok mutlu oldum. Bak mutluyum. Peki arkadaşlar, çok sağ olsun Bengü. Yeni albüm başarısı. Ne bu ya yeni albüm başarısı? Yeni albüm başarısı hepimizin başarısı olsun. Bir kahkaha videomuz var şimdi. Sıradaki kahkaha videomuzu da size söyleyeyim. Bando mızıka takımı videosu. Değil mi? Böyle bando çalarken falan, böyle mızıka çalarken bir şeyler. Adamlar düşüp kopup bir şeyler yapıyorlar.
Çekmişler.
Peki izleyelim. Bengü'ye çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun herkes. İzleyen herkese teşekkürler.
Mersi.
Tıkadım bütün yollarımı, sana verdiğim yıllarımı, biriken tüm imkanlarını alıp git, çek, defol, hayvan, hayvan, defol. Evet, böyle bir beddualı şarkı değil mi? Ama hakikaten de çok güzel bir şarkı. Tıkadım bütün yolları, sana verdiğim yıllarımı. Ha, değil mi? Süper parça, gerçekten de süper. Sana verdiğim son hediye, la la li la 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 li la. Gezegendeki son gemiye binip çek git. Bak nasıl ses var. Püh! Bengü ben de böyle ses olduğunu bilse Serdar Ortaç'mış efendim söyleyeyim. Serdar'mış, Ortaç'mış onlar hiç. Aa Onurcuğum gel de iki tane düet yapalım. Şöyle bir piyasayı canlandırıverelim yahu deme ihtimali de kesinlikle vardı. Peki programı izleyen, iştirak eden, onaylayan, dahil olan programa efendime söyleyeyim 4 tane resim, bir nüfus cüzdanıyla fotokopisini gönderip bir de ikametgah gönderen herkese çok çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Böyle de kötü espri de ben hayatımda görmedim. Defol git şuradan. Onun dışında da Facebook'ta ekleyin. Number1.com.tr'de mesajlarınızı yazın ve Number1.com.tr'ye tıklayıp bizlere videolarınızı göndermeyi sakın ama sakın unutmayın. Unutursan çizerim. Değil mi? Hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar. Pazartesi günü yepyeni bir haftada süper bir konukla yine burada olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.